Ne olacak bu şimdi?
Haber.
Bediş, Bediş.
Hangi televizyonda haber olacak bu?
Bediş. Bediş. Bediş.
Yaptı. Amca öyle çekecek.
Ha, motorun yanından koşarak geliyor.
Korkuyor motora binmeyi.
Ha, motora binmeye korkuyor.
Bu da giremiyorum artık. Düştüm.
He. Nasıl oldu?
Motorla.
Gazı mı tutmadı, freni mi?
Dengeyi kaybettim, düştüm.
He. Sonra köpek de seni beklemiş, ambulans da senden gelmiş. Adı ne adı?
Bediş.
Bediş.
Bediş. Biz koymadık. Teyzenin yeğenleri koydu.
Kaç senedir sizin bu köpek? Kaç yıldır? Kaç yıldır sende?
Kaç yıldır sende köpek?
6 senedir bende. 2 aylıkken geldi bana.
Ne yapar senin hep mi yanında durur? Hep mi yanında durur? Hep senden mi durur? Senden mi yatar?
Yok canım. Bunun yatağı burada, içeride var. İstediği yerde yatar.
Ama senin her gittiğin yere gider mi senden?
Ben buraya uzandığım zaman gündüz geliyor yanıma. Yatağa geliyor.
Dışarıya gittiğinde hep beraber misiniz? Seninle beraber geliyor mu diyor.
Tabii tabii.
Her yerde.
Her yere. Dur.
Adını kim koydu adını?
Hanımın yeğenleri koydu. Onlara sorduk.
Neyle besliyorsunuz bunu? Neyle besliyorsunuz?
Mamayla.
Hastanede. Sen tedavi olurken yanına geldi mi?
Kim?
Bediş.
Tabii. Hem yanımdaydı hem nereye gittiyse.
Ambulansta da.
Tabii.